Adaletin, dürüstlüğün, şeffaflığın, hesap verebilirliğin her konuşmamda mutlaka vurguladığım ana kavram, temel kavram e, bu cümleler üzerine kurulu. Adaletli olmamız lazım. Bir belediyeyi adaletli yönetmemiz lazım. Çünkü e, bu şehir sana Şehrül Emin makamını teslim ediyor. Bu Şehrül Emin makamını, vasıflarını yere, yerine getirebilme adına önemli olan ana faktörlerden bir tanesi adaletli olmak. Biz adaletten asla ve asla taviz vermeyeceğimizi ifade ediyoruz. Alacağımız kararlar kendi nefsimizin aleyhine de olsa kesinlikle adaletten taviz vermeyeceğimizi ifade ediyoruz.
Ben geçmiş dönemde yapılan hataların hiçbirisini söylemeyeceğim yani şimdi.
Başkanım,
Mücahit Bey zamanında yapılan hataları söylemeyecek miyim?
başkanım onda hiç problem yok. Ama ikinci arsayla alakalı bizim herhangi bir imalat yaptığı, yaptığına dair bir bilgimiz yok. Yarın teyit ettiririz. Yarın yine meclisimiz var. Herhangi bir şey olmamışsa mahcup olmayasınız.
Hayır, orada
Yani yol, yol konusunda ben savunmasını yaparım ama ikinci arsayla alakalı malumunuz.
bakın, bakın Sayın Başkan.
Bizim bu arkadaşımız, bizim meclis üyemiz, bizim meclisimizin grubundan reddedilmiş bu ikinci arsası.
Bak, o zaman reddolsun Sayın Başkan, niye gelsin?
Reddolur, onda sıkıntı yok.
Gelsin meclise, meclis reddetsin.
Hiç sıkıntı yok. Onu teyit edeceğiz, yarın konuşacağız.
Hayır, hayır.
İnşallah yani teyitlidir.
İnşallah. Tabii tabii şimdi.
Eyvallah.
E sadece vatandaşlar meclise geliyor, reddoluyor da meclis üyesi niye gelip reddolmuyor yani? Diye dosyayı geri çekmek mi oluyor?
Meclis üyesi hem reddolur hem gider, gideriz yıkarız, birlikte gideriz. Hiç sıkıntı yok.
Başkanım, tutanak ne zaman tutulmuş?
Bugün tutuldu.
Efendim?
Bugün gönderdik ekibi, bugün tutuldu.
Ha, yeni tuttu yani ben söylemesem tutulmayacaktı yani.
Allah razı olsun. Söyledin, tuttuk abi.
Ben söyle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Yani ben mahcup olmadım Sayın Başkan.
Olmadınız.
Tutanak yapmamışsa, belediye başkanımız gelip burada Behçet Bey doğru söylüyor, orada kaçak inşaat var demesine rağmen tutanak yapmamışsa ve encümene gidip ceza verilmemişse ve kabahatli ben miyim?